Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kek tarifi olacak. Böyle portakal aromalı, dam, damla çikolatalı karışık bir güzel kış keki bence. Çünkü kış akşamları e, çayın yanına mutlaka kek tarzı şeyler aranıyor diye düşünüyorum. Yani bizim evde öyle durumlar. Şimdi e, keki yapmak için gereken malzemeler üç adet yumurta. E, şu an bir bardak şeker ekledim ben. Bir yarım daha ekleyeceğim. Yani toplamda bir buçuk bardak şeker gitmiş olacak. Ve bir vanilya. Şimdi bunları mikserle iyicene köpürene kadar çırpacağım. Püf noktamız bu yani. Bu resmen rengi beyazlaşana kadar çırpacağız. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olmuş olacak. Işıktan dolayı pek yansımıyor gibi geldi bana ama yani rengi bayağı beyazlaşmış olacak. Böyle iki üç katı kadar kabarmış olması gerekiyor. Şimdi bu esnada bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Ve bir bardak süt. Bir on saniye kadar sadece böyle bunları karışmasını sağlayacağım. Yeterli. Yeterli. iki buçuk su bardağı elenmiş unumu ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu. Aynı şekilde onu da eledim. Ki kekimiz daha pürüzsüz olsun diye yani. Mikseri çalıştırmadan her yere un bulaşmaması için ilk etapta böyle hafif bir karıştırıyorum. Ki unlar biraz ıslansın. O zaman sıçrama olmayacak. Şimdi çalıştırabilirim. Unu ekledikten sonra çok çırpmıyoruz zaten. İyice bir homojen kıvama gelince bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gayet akışkan ama çok koyu da değil. Çok cıvık da değil. Yani bu ölçü tam geliyor bu tarife. Şimdi ben içerisine bir adet portakal kabuğu rendeledim. Onu ekleyeceğim. İnce rendeyle rendeledim. Keke bence çok güzel bir koku veriyor. İsterseniz yanına bir adet limon kabuğu da ekleyebilirsiniz. Ben bugün sadece portakal seçtim. Hafif bunu da bir çırpıyoruz.
Yeterli. Mikserle işimiz bitti bu esnada artık. Kabuk kırıntılarını ziyan etmiyoruz. Kekimize döküyoruz. Şimdilik kek harcımı kenara alıyorum. Çünkü başka bir işlemden geçeceğim burada şimdi. Onu da size göstermek istiyorum. Benim evde şu an, yani bugün pazar olduğu için damla çikolata kalmamış ve Fransa'da her yer kapalı pazar günleri. Tabii mutfakta çareler tükenmez. Evde el, yani bitter çikolatam vardı. Onu bıçakla böyle hafif irili küçüklü doğruyorum. Şu şekilde, çok büyük olmamak şartıyla, çok da küçük değil, doğruyorum. Damla çikolata yerine bunu ekleyeceğim yani. Çok büyük parçaları yine de biraz küçültüyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi buna ne yapacağız? Bir yemek kaşığı kadar un ekleyip hafif bir karıştıracağım. Çünkü un eklemezsek çikolatalar dibine çöker kekimizin pişerken. O da hoş bir görüntü olmaz yani. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un ekledim. Bunları karıştırıyorum hafif. Böylelikle çikolatalarımız pişerken dibe çökmeyecek. Bunu damla çikolatayla da yapabilirsiniz yani. Hatta yapın, yoksa dibe çöker. Şimdi bu çikolataları kek karışımıma dökeceğim. Ve kekim pişmeye hazır hale gelmiş olacak. Çikolatalarımı kek harcıma dökebilirim artık. Unuyla birlikte döküyoruz. Ve bunları bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Artık mikser kullanmıyoruz. Güzelce karışması yeterli. Çok fazla da hamurumuzu oynamaya gerek yok. Evet, bu esnada tamamdır. Şimdi kek kalıbımı hazırlayayım. Daha önce de göstermiştim ama yine de göstereyim. İçerisine bir yemek kaşığı kadar yumuşak tereyağı koydum. Ve bir fırça yardımıyla her yerine bulaşmasını sağlıyorum.
Bulaştığından emin olduktan sonra ben göz kararı ekliyorum ama önemi yok. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un serpin ve elinizle böyle sallayarak her yerine gelmesini sağlayın. Böylelikle kekiniz yapışmayacaktır. Ve kalan fazlalık unu döküyoruz. Zaten çok az artmış oluyor. Bu arada kekimi yapmaya başlarken fırınımı ısıtmıştım. Normal yüz altmış derece. Ama siz kekinizi hangi ayarda pişiriyorsanız normalde o derecede ısıtın. Şimdi kekimi dökmeye hazırım. Evet, kekim pişmeye hazır. Ee, ben kekim kalın olduğu için yaklaşık bir saat pişireceğim. Ama siz bu tarifi borcamda da yapabilirsiniz. O zaman daha ince olmuş olur ve daha çabuk pişmiş olur haliyle. Şimdi fırına verebilirim. Kekim pişmiş mi diye bakıyorum. kırk beş dakikanın sonunda bıçağımı saplıyorum. Temiz çıkması lazım. Gördüğünüz gibi temiz. Bu demek oluyor ki pişmiş. Şimdi ilk sıcaklığı gidesiye bekletiyorum. Daha sonra ters çevireceğim. Kekimin ilk sıcaklığı gitti arkadaşlar. Şimdi artık ters çevirebilirim servis tabağıma. Daha henüz sıcak, yani fırından çıkalı beş dakika kadar anca oldu. Ama ben ter, e, genelde sıcak çeviriyorum. Soğumasını kalıpta pek bekletmiyorum yani açıkçası. Çünkü yağlayıp unladığımız için çıkmama riski olmuyor. Gördüğünüz gibi problemsiz çıktı. Ve kalıbımı da göstereyim. Çikolata falan yok dibinde yani. Çünkü çikolataları unladık ve dibine çökmemiş oldu. Şimdi kekin ilk sıcaklığı gitsin. Birazdan dilimlenmiş halini de gösteririm. Çünkü şimdi kesersem hamur olur yani sıcaklığıyla. Ama şu anki dokusu bile yumuşacık yani. Kekim soğudu ve şimdi içini göstereceğim sizlere dilimleyerek.
Yumuşacık. Yani pamuk gibi bir dokusu var. Bilmem anlaşılabilir mi? Ama nefis ötesi bir kek yani, mutlaka deneyin derim. Pişman olmazsınız. Bir kalın dilim daha göstereyim içini daha net görmeniz açısından. Çikolata parçaları içinde gördüğünüz gibi aralıklı, dibe çökmemiş ve dokusu inanılmaz yumuşak yani. Bilmem anlaşılabilir mi ama mutlaka deneyin ve yorumlarda beğenip beğenmediğinizi söylersiniz bana. Ama beğenmeme ihtimaliniz olmadığını düşünüyorum açıkçası. Evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.